Sevgili arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda Tesla'nın uygun fiyatlı versiyonunu konuşacağız. Uygun fiyatlı versiyon gelecek mi, gelmeyecek mi, gelecek mi, gelmeyecek mi? Yıllardır söylentiler vardı ve bu konuya dair birçok açıklama yapıldı. Uygun fiyatlı versiyon derken de Avrupa pazarında 30 bin doların altında satılabilecek bir Tesla'dan bahsediyoruz. Ki bu araç 30 bin dolardan Avrupa'da satılırken Türkiye pazarına girdiği senaryoda 1 milyon 200 bin TL ile 1 milyon 300 bin TL bandına oturabilecek bir Tesla'dan burada söz ediyoruz. Hal böyle olunca bu kadar makul bir fiyatlı Tesla söz ettiğimizde birçok spekülasyon maddesi karşımıza çıkmıştı. Dostlarım ama Tesla'nın CFO'su artık bu konuya bir nokta getirdi. Dedi ki bizler 2025 yılının Haziran ayı itibariyle Tesla'nın uygun fiyatlı versiyonunun üretimine başlayacağız dedi. Ve burada da artık Tesla'nın üst düzey bir yetkilisinden gerçekten uygun fiyatlı bir model üzerinde çalıştıklarını anlamış olduk. Dostlarım tabii ki de bu otomobilin neye benzeyeceği tam olarak bilinmiyor. Menzilinin nasıl olacağına dair bir net açıklama yok. Ama Tesla'nın araç mühendisliği başkan yardımcısının açıklamalarına bakarak, CFO'sunun açıklamalarına bakarak ve biraz daha gündemi, piyasayı tartarak aracın neye benzeyebileceğini, nasıl özellikler araçta bulunabileceğini ve Türkiye pazarına bu aracın gelip gelmeyeceğini sizlerle birlikte tartışmak istiyorum. Dolayısıyla videomuza başlayalım. Dostlar biliyorsunuz Tesla küresel pazarda teslimatlarını %13 düşüklükle kapattı. Geçtiğimiz yılın aynı çeyreğine oranla özellikle Çin pazarında Tesla ciddi anlamda kan kaybediyor. Evet, orada araba fiyatlarını ciddi anlamda düşürse de sıfır faizli kampanyalar başlatsa da Çin'deki diğer firmalarla rekabet edemeyecek boyutlara geldi. Keza Avrupa pazarında da Amerika pazarında da aynı durumlar söz konusu ki Berlin fabrikasında ciddi anlamda kapasite boşlukları var. Türkiye pazarına geldiğimizde biliyorsunuz Tesla'nın yeni Model Y varyasyonu Türkiye'deki envanterlere girmeye yavaş yavaş başladı ve o kadar ciddi bir talep var ki Tesla'nın Avrupa pazarında hatta küresel ölçekte elde edemeyeceği bir pazarı Türkiye'de Tesla konuşlandırmış oldu. Ama küresel bir otomobil firmasından bahsettiğimiz için arkadaşlar halihazırda Tesla için rekabeti yakalayabilmek adına uygun fiyatlı bir otomobil gerçekten ciddi anlamda önemli olacaktır. Dolayısıyla bu yatırımın ne kadar ciddi olduğunu, küresel dünyada Tesla'nın buna ne kadar ihtiyacı olduğunu bizler anlayabiliyoruz. Bunu cebimize koyduk.
Dostlar, bu uygun fiyatlı Tesla'nın, ki ismi açıklanmasa da biz buna Model Q diyebiliriz hali hazırda. Tesla'nın şu an ürettiği Model Y ve Model 3'ün boş versiyonları mı olacağı, yani donanımları eksiltilmiş, menzili azaltılmış, belki iç trim ve dış trim parçalarında çeşitli değişiklikler yapılmış hali mi olacağı, yoksa diğer tarafa baktığımızda biliyorsunuz Tesla robotaksileri, Cybercab'leri Haziran ayı itibariyle yavaş yavaş da olsa üretmeye başlayacak. Bu otomobillerin %100 otonom olmayan tüketiciler için sunulmuş hali mi olacağı belli değil. Yani 2-3 tane burada opsiyonumuz var. Ama Tesla'dan gelen üst düzey yöneticilerden gelen açıklama şu, biliyorsunuz dediler, biz Model Y'nin Juniper dönüşümünde hatlarımızı yeniden hazırlamıştık. Hatta birkaç haftalık üretim kaybına neden olmuştu bu durum. Biz bu geçiş sırasında fabrikamızı bu yılın ilerleyen zamanlarında yeni modellerin lansmanı içinde hazırladık dedi. Dolayısıyla bu geçiş anında bana kalırsa fabrikanın içerisindeki montaj istasyonları, makine parkuru istasyonları Model Q'nun gelişi için de hazırlanmış oldu. Ama dediğim gibi bu araç boşaltılmış bir Model Y mi olacak, daha düşük varyasyonlu, ya da bir Cybercab'e benzer biraz daha kompakt, biraz daha küçük ölçekli bir otomobil mi olacağını henüz bilmiyoruz. Dostlar, bu doğrultuda Tesla'nın özellikle araç mühendisliği başkan yardımcısı şu kritik sözleri söyledi. Burası gerçekten değerli. Önümüzdeki aylarda çıkacak modeller şu anda ürettiğimiz otomobillere biçim ve şekil olarak benzeyecek dedi. Bunu demesinin sebebi de şu arkadaşlar. Tesla'nın araç mühendisliği başkan yardımcısı şunu da söyledi. Dedi ki biz bu aracı üretirken mevcutta Tesla Model Y ve Tesla Model 3 için kullandığımız tüm makine parkurlarını, tüm montaj istasyonlarını kullanacağız dedi. Aslında bu diğer otomobil üreticilerinin de yaptığı bir şey. Yani tek bir hattan birden fazla otomobil modeli çıkarabilmek gerçekten ciddi anlamda maliyetleri aşağı çekmenin bir yoludur. Tabii ki de ne kadar farklı varyasyon, ne kadar farklı çeşitlilik hatların içine koyarsanız o kadar yönetmekte zorlanırsınız. Dolayısıyla burada da biraz daha mühendislik ortaya çıkıyor. Fakat Tesla'nın tercihi bu olmuş durumda. Dolayısıyla biz yeni bir montaj istasyonu yapmadan, yeni hatlar kurmadan, yeni makineler almadan, yatırım maliyetine girmeden bu aracı üretmek istiyoruz dedi. Dolayısıyla bizler bu sözden şunu anlayabiliriz arkadaşlar. Bu araç uygun fiyatlı Model Q aslında radikal bir görünüm değişikliğine sahip olamayacak. Tasarımsal olarak radikal değişiklikler burada. Bu sözden örnek alarak beklememek lazım.
Yani dış görünüş anlamında, boyut anlamında, iç mekan düzeni anlamında bana kalırsa Tesla Model Y'ye benzer bir otomobil karşımıza çıkabilir. Çin'den gelen bazı casus fotoğraflarda Tesla Model Y'den biraz daha kompakt olduğunu görebiliyoruz. Belki de çamurluk eklentileri, dış trim parçaları kısaltılmış olabilir. Ama aynı platform üzerinde yükseltilen ve bana kalırsa biraz daha Gigapress'lerin kullanımını arttırılan, yani gerçekten kaynak maliyetlerini, sac maliyetlerini kısaltılmış bir otomobil karşımıza çıkabilir. Aynı zamanda Araç Mühendisliği Başkan Yardımcısı şunu da söyledi. Form faktörü içinde yapabileceklerimiz gerçekten sınırlı dedi. Yani biz eğer Tesla'nın Model Y hatlarını kullanacaksak burada çok araçta radikal değişiklikler yapamıyoruz zaten dedi. Bu da önemli noktalardan bir tanesi. Bunu öğrendikten sonra, aynı hatların kullanılacağını öğrendikten sonra artık Cybercab versiyonuna yakın bir araç olmayacağını ben öngörüyorum. Birazdan Model Y'ye yakın, belki de biraz daha kompaktlaştırılmış, küçültülmüş bir otomobil burada karşımıza çıkabilir. Tabi burada Tesla'nın niyeti, burası kritik. Tesla'nın niyeti geçmişte ürettikleri herhangi bir arabadan kötü bir araba yapmak değil. Burası çok değerli. Kullanıcıların satın alabileceği, kullanıcıların günlük ihtiyaçlarını karşılayabilen bir otomobille Tesla burada karşımıza çıkmak istiyor. Ki Tesla için de önemli bu durum, aynı zamanda tüketiciler için, bizler için de önemli. Dostlar, bilgi eğlence sistemlerine bakacak olursak bu araçta neler bekliyoruz ya da ne gibi eksiklikler olacak? Sonuçta 50 bin dolardan satılan bir otomobilin 30 bin dolara düşmesinden bahsediyoruz. Tabii ki de burada metal işçilikler, otomasyon sistemleri, Gigapress gibi kazançları bir kenara bıraktığımızda bilgi eğlence tarafında belki de daha az gelişmiş bir ses sistemi bu araçta bulunabilir. Belki de cam tavan opsiyon olabilir. En kızdığımız noktalardan bir tanesi. İşte Tesla'nın yeni içerideki ışık sisteminde biraz azalmalar olabilir. Arkada ısıtmalı koltuklar olmayabilir. Kumaş koltuklar bizim karşımıza çıkabilir. Müşterinin çok fazla konforunu etkilemeden uygun fiyatlı bir Tesla burada karşımıza çıkacaktır ama bilgi eğlence anlamında, bu Tesla'nın ikonik özellikleri anlamında ben çok fazla değişiklikler bu araçta beklemiyorum açıkçası. Dostlar, küresel anlamda baktığımızda otomobillerin satış fiyatları bir önceki yıla göre %4.4 artmış durumda. Biz tüketiciler olarak baktığımızda evet 1.850.000 liralık bir Tesla'nın Model Y'si orada duruyor. Gerçekten de çok rekabetçi.
Ama buna erişemeyen Türkiye'de ve Avrupa pazarında çok fazla da tüketici var. Dolayısıyla evet, otonom sistemler çok önemli, yapay zeka yüklü sistemler çok önemli ama cebimdeki paraya göre almak isteyeceğim arabalarda da kısıt var. Dolayısıyla daha düşük bütçeler içinde bu tarz elektrikli araçların piyasaya girmesi gerçekten elektrikli araç hacmini arttıracak. Günümüze geldiğimizde küresel pazarda bugün okudum, elektrikli araçların pazar payı 4'te 1'e gelmiş ve 2030 yılına geldiğimizde de %40'ları aşması bekleniyor. Hal böyle olunca tüm markaların da odak noktası elektriklere kaydı ve Tesla'nın Model Q'su ya da işte BYD'nin daha farklı versiyonu gibi araçlar karşımıza çıkmaya devam edecektir gibi gözüküyor. Dostlar, bu videomuzda Tesla'nın uygun fiyatlı otomobili, siz buna Model Q da diyebilirsiniz, Model 2 de diyebilirsiniz. Kritik aracın adı şu olacak diyene kadar. Bu aracı konuşmuş olduk. Dediğim gibi CFO'dan gelen bilgiler doğrultusunda Haziran ayı itibariyle bu araç Çin'de mi üretilecek, Amerika'da mı belli değil ama bana kalırsa Çin'de üretildikten sonra Amerika'da üretilmeye ve daha sonrasında Almanya'da üretime başlayacak gibi gözüküyor. Bu araçlar üretilmeye başlanacak. Tesla'nın mevcuttaki hatları kullanma isteği çok fazla. Yeni yatırım maliyetlerine girmek istemiyorlar. Ve ilerleyen zamanlarda bu aracın Türkiye'ye gelmesini de ben bekliyorum. Çünkü Türkiye gerçekten Tesla için önemli bir pazar. Tesla'ya ulaşamayan ama gerçekten Tesla'ya ulaşmak isteyen de binlerce tüketici var halihazırda Türkiye'de. Bu uygun fiyatlı versiyonda ben Türkiye'ye 1 milyon 200 bin ile 1 milyon 300 bin bandında gelebileceğini düşünüyorum. Dostlarım, bu videoda benden bu kadar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir diğer videomda görüşmek dileğiyle, teknolojiyle kalın.